Namaz kılıp da açık olan binlerce, milyonlarca kardeşlerimiz var bizim, hanım kardeşlerimiz. Nefsine ağır geliyor. Peki ne yapmak lazım? Üzülüyor da, yani Allah'ın emrini yerine getirmemenin bir üzüntüsü var. Bu ikisi olduğu zaman öyle bir noktaya geleceksin ki hiç kimsenin aldırmasına bakmayacaksın. Diyeceksin ki Rabbim emrediyor.
Hocam tesettür çok önemli olduğu halde tesettür ayetinin geç inmesinin hikmeti nedir hocam?
Ayet-i kerimeler indiğinde iniş sebeplerine nuzul sebebi deniliyor. Hangi olaydan sonra inmiş, neler olmuş? Ee, tabi tesettür ayetinin iniş yılına baktığımız zaman Peygamber Efendimizin peygamberliğinden sonra on sekiz on dokuz sene sonra, kırk yaşında peygamberlik gelmiş olsa elli sekiz yaşında, elli dokuz yaşında, altmış üç yaşında da vefat ettiğini düşünürsek vefatından yani dört beş sene önce farziyet ayeti gelmiş. Ve tesettür yani bu. O zamana kadar kadınlar nasılmış? Hanımlar, sahabe hanımları nasılmış? Yani yine örtü var ama ev örtüleriyle dışarı çıkabiliyor. İşte boyunları açılabiliyor. Yani boyun açık, saç gözükebiliyor. Bu şekilde bir tesettür şekli vardı. Hikmet-i ilahi, mesela içki ayeti de hemen farz olmamıştır. Hemen yani haramlığı hemen e, söylenmemiştir içki ayeti de. Hikmet ne olabilir? Benim aklıma gelen şu. Hani ilk önce inen ayetlere bakarsak ilk önce imanla ilgili ayetler inmiştir. Hani Amme cüzündeki ayetler Mekki ayet, Mekke'de inen ayetler Amme cüzü, İhlas suresi, Alak suresi, yeryüzüne bakmıyor musunuz? Gökyüzüne bakmıyor musunuz? Deveye bakmıyor musunuz? Biz dağları nasıl diktik? Semayı nasıl yükselttik? Yeri nasıl döşedik? İnsan bir kan pıhtısından yaratıldı. Ey insan, hani neden yaratıldığına bak. Gibi ayetler hep iman ve tefekkür ayetler. Bunlar ilk inen ayetler. Sonra emir ve yasaklara baktığımızda peşine namaz geliyor. Hani namaz emri. Buradan ne anlıyoruz? İman ve namazla müminler yoğruldu. İman ve namaz ayetler iniyor. Öyle bir noktaya Rabbimiz getirdi ki, gönüller, kalpler öyle bir noktaya geldi ki ne dersen kabul noktası. Şarap haram, hemen fıçılarla dökülüyor. Tesettür Allah emretti, oldukları yerde kapanıyorlar. Oldukları yerde. Mesela tesettür ayeti indiğinde e, Hazreti Ayşe annemiz diyor ki biz mescitteydik diyor. Bir takım kadınlarla mescitteydik. Resulullah tesettür ayetini okuduğunda hani mümin hanımlarına söyle cilbaplarını üzerlerine alsınlar dediğinde akşam namazında karanlık olmasına rağmen yanlarındaki işte çarşafıdır, bezidir ya da eşlerinin sarıklarını o anda hemen örtünmeye başladılar. Aman Allah. İtiraz var mı? Yok.
İman ve namazla o, o noktaya gelindi. Müminlerin annesi Ümmü Seleme annemiz de Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerif. Hani örtülerini omuzların üzerine alsınlar ayeti indikten sonra diyor. O günün sabahında dışarıya baktığımızda mümin kadınlar üzerlerine siyah örtü almışlar. Sanki kargalara benzer bir simsiyah olmuş ortalık diyor. Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerifte. Yani hemen uygulamışlar. Gelelim bize, tesettürlü bir anne kızına kızım kapan, niye kapanacağım? Bana ne? Kalbim temiz, arkadaşım şöyle, bu böyle, itirazlar, itirazlar, itirazlar. Bak sahabede itiraz yok, o an kapanıyorlar. Peki bizde bu itiraz niye? Çocuklarımızla bir kere biz öncelikle bu dini şuuru ufak yaşta vermedik. Allah aşkı, Allah sevgisi ailede de görmedi çocuklarımız. O aile içinde, eğitim kurumlarında da görmedi. Ve öyle bir noktada yetişti ki açık yetişti yani. Yani ben bazı kardeşlerimi kınamıyorum. Niye böylesin? Niye? Görmemiş, bilmiyor, aileden almamış, toplumdan almamış. Ama şimdi dinliyor bizim sohbetimizi. Diyor ki ya Nur suresinde, Ahzab suresinde Allah'ın emri, ben Müslümanım, ben bu emri yapacağım. Zorlanıyor belki. Nefsine ağır geliyor. Var öyle kardeşlerimiz. Namaz kılıp da açık olan binlerce, milyonlarca kardeşlerimiz var bizim, hanım kardeşlerimiz. Nefsine ağır geliyor. Peki ne yapmak lazım? Üzülüyor da, yani Allah'ın emrini yerine getirmemenin bir üzüntüsü var. Rabbim nasip eylesin. Yapılacak şey yine Kur'an uslubuyla, usulüyle baktığımız zaman, yani bu bize de bir örnek. Yani işte hiçbir şekilde almamış, e, toplumdan almamış ancak e, imanlı olan kardeşlerimize ne diyeceğiz bu, bu anlatılanlar çerçevesinde? Sen açıkta olsan evet almamışsın, öğretilmemiş, bu duyguları yerleşmemiş ama güzel kardeşim sen yine namazını kıl. Tabii kapanarak namaz kıl. Kılsın. Çünkü namazda bir hikmet var. İmanın sağlam olsun, Allah'a inancın tam olsun, ahirete inancın, peygamberlere inancın, Kur'an'a inancın, kitaplara inancın tam olsun. Bunun yanına ey açık kardeşim, mutlaka namazını kıl. Açık da olsan kıl. Kapat saçını, kıl namazını. Bu ikisi olduğu zaman öyle bir noktaya geleceksin ki o üzülüp yapamadığın o amellerin hepsini yapacak. Hem aşkı verecek Mevla, hem şuuru, hem kuvveti verecek. Hiç kimsenin aldırmasına bakmayacaksın. Diyeceksin ki Rabbim emrediyor, ben Rabbimi razı etmeye geldim diyerek seve seve o emri ilahiyeyi yerine getireceksin. Rabbim bu şuuru cümlemize nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.